Yolculuğumuzun ilk videosu bu. Yola çıkıyoruz. Şu anda otobüs bekliyorum. Buradan havaalanına gideceğiz. Antalya havaalanına gideceğiz. 7-8 saatlik bir yolumuz var. Bakalım.
Kesin
Şimdi ne yapacağız?
124 Murat Sahip. 124 Murat Sahip.
Otobüsümüz hala gelmedi. Bekliyoruz. Evet, şu anda bu ilk videomuz. Birlikte yola çıkacağız.
Canlarımı Almanya'ya yolluyorum.
Burada bavullarımız dolu. Havaalanı Antalya'da. Antalya'ya çıkıyoruz birlikte. Sağ olsun Bilon beni getirdi buraya. <laughs> Bizi otogara bıraktı.
Hayırlı yolculuklar diliyorum.
Çıkacağız.
İnşallah. Hızlıca gidin gelin. Kamerayı bana yaklaştırın.
232. 232.
Evet, tek ben olunca <laughs> ne diyeceğimi şaşırdım. <laughs> İyi eğlenceler diliyorum. Almanya, Fransa güzel olacak umarım. YouTube'dan izleriz. Ben de sizle birlikte izleyeceğim.
Bol bol videolar çekeceğim.
Beni götürmediler. Evet. Ben burada kaldım.
Ben acılar çocuğu.
<laughs> Ben acıların çocuğu aynen. <laughs> İyi eğlenceler diliyorum.
Şu an 10 dakika gecikti otobüs. Ufak ufak panik başladı.
Ekonomik tartışmalar. <laughs> Gün yüzüne çıktı.
Evet, ekonomik tartışmalara girdik şu an. Almanya'da çikolata kaç lira?
Ne kadar resmi konuşuyor ya YouTuber gibi.
Burada kaç lira?
Birazcık samimi ol, seyircilerinle aranda bir bağ oluşsun.
Gayet samimiyiz ya, ne resmisi ya?
Allah Allah.
Daha ne yapalım ya?
Burada samimiyet burada. Boyum kısa olabilir ama <laughs> bence gayet samimiyim.
Nerede kaldı bu? Nerede kaldı bu otobüs?
Yengem de her gördüğü otobüsü bizim otobüs diyor.
Kayseri'den geliyormuş Aksaray'a, Aksaray'dan da Antalya'ya gidecekmiş.
Ama az önceki bizim otobüstü. Adam vazgeçmiş. Sizi almayayım dedi.
Sefer iptal.
Şu an otobüse bindik, otobüsümüz geldi. İlk yolumuza çıkıyoruz. Aksaray'dan saat 11 civarında otobüs hareket etmişti. Saatimiz şu anda bakıyorum 8'e geliyor. Ve biz havaalanına geldik. Ana yolda bizi indirdi. Daha sonra bir taksi tuttuk oradan. Aksaray Antalya ana yolu üzerinden havaalanına buraya 90 yo 75 TL falan yazdı. Geldik. Şu an dışarıların önündeyiz. Birazdan içeri gireceğiz. Bol bol sıra bekleyeceğiz. Uçağımıza daha 3-4 saat var. Biraz sıkılacağız. Otobüste kafa 1 milyon oldu. İçeri girelim bakalım. İlk güvenlik kontrolünden geçtik. Şu an içeri girdik. Check-in yaptırmak için gidiyoruz. Aslında ben online check-in yapmıştım. Şimdi bavulları falan vereceğiz. Havaalanı içerisindeyiz. Yılbaşı geliyor. Güzel bir süsleme yapmışlar. Abi güzel süslemişler.
Evet dostlar, check-in işlemimizi tamamladık. Şimdi uçağa biniş saatimiz 10.30. 10.30'a kadar oyalanacağız. 10.30'a kadar bekleyeceğiz. Size Antalya Havaalanı'nın krokisini de göstereyim. Burada maket var. Maketini görün. Şimdi uçağa giriş yapacağımız kapıya gideceğiz. Ve orada biraz bekleyeceğiz artık. Evet, check-in işlemi yaptırdıktan sonra peronlara geçmek için pasaport kontrolü yaptıracağız. Evet, şu an bütün işlemleri tamamladık. Uçağın kalkış saatini bekliyoruz. Uçuşumuza daha çok var. Şu an geziyoruz bakalım. Biraz size marketlerden, buradaki shoplardan bilgi verelim. Gidiyoruz mu içeri? Evet. Her şey euro ile. Biraz parfümleri inceleyelim. Aa, testerini kullanalım. Madem alamıyoruz, duralım. Testeri bir sıksana. Arkadaşlar fiyatları görüyorsunuz. Parfümün testlerine bari sıkalım ya. Dolce Gabbana fiyatlar.
Hemen onu bırak.
Gerçekten güzelmiş ama.
Sakince bırak.
100 mililitresi 100 euro, 50 mililitresi 74 euro. Nasıl kokusu?